Habertürk.com'a hoş geldiniz. Bugün çocuklarda ciddi sıkıntılara neden olabilen, tedavi edilmezse ileride ciddi sağlık problemlerine yol açan alerjik astım konusunu konuşacağız. Alerjik astım nedir? Astımla farkı nedir? Solunum yolları alerjisi nedir ve belirtileri, tedavileri nelerdir? Bütün bunları konuşacağız. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi pek çok hastalık saydım peş peşe. Hepsi de tedavi edilmezse, önlenmezse ileride sıkıntıya yol açabilecek. Fakat biraz kafa karışıklığına sebep olan hastalıklar. Alerjik astım nedir? Solunum yolları alerjisi nedir? Aynı şeyler midir, farklı şeyler midir? Nedir fark hocam?
Şimdi şöyle, solunum yolunu alt ve üst olarak ikiye ayrılıyoruz. Astım olduğu zaman alt solunum yolu, kronik bir hastalık olarak kabul ediyoruz bunu. Ve şöyle bir şey oluyor, herhangi bir alerjen, yani alerjiye yol açan bir etken ya da tam tersine irritasyona yol açan başka bir etken de olabilir bu. Karşısında akciğerler aşırı tepki verip sıkışma ve oradan bronşlardan rahat nefes akışının olamaması, ayrıca enflamasyon, ödem artışı, sıvı artışı, balgam üretimi, kısacası nefes darlığı, rahat nefes alamama, göğüste sıkışma hissi, öksürük ile seyreden bir durum astım.
Hı hı. Hı hı.
Ama alerjik solunum hastalığı dediğimiz zaman üst solunum yolu da olabilir bu. Mesela alerjik rinit var. Burun çok kolay akabiliyor tozlu ortamlara girinince veya da bunun da değişik tipleri var. Bazen de tamamen mevsimsel görüyoruz.
Hı hı.
İşte sonbaharda ya da ilkbaharda veya da güneşe bağlı olabiliyor.
Hı hı.
Veya da suya bağlı olabiliyor. Yani sudaki klor bile bazı insanlarda alerjik rinit yapabiliyor.
Hı hı.
Veya da hayvan epiteli, hani kedi, köpek kepeği, hani tüyleri arasındaki kepekler yapabiliyor.
Hı hı. Bu böyle ömür boyu dikkat edilmesi gereken, uzak durulması gereken durumlara sebep olan, belki belirtileri, seyri daha hafif devam eden bir rahatsızlık değil mi? Solunum yolları dediğimiz zaman, yani üst solunum yolları. Fakat alerjik astım belirtileri açısından da biraz daha farklı, sonrası içinde yol açabileceği rahatsızlıklar için de biraz daha farklı. Nedir mesela belirtileri? Biz ne fark edersek mutlaka bir doktora danışmalıyız. Alerjik astım nasıl anlarız?
Şimdi şöyle, mesela bir çocuk Diyelim ki küçük bir bebekten bahsedelim.
Hı hı.
Bir alt solunum yolu enfeksiyonu geçirdi. En sıklıkla da RSV dediğimiz respiratuar sinsisyal virüs. Bebeği olan çoğu aile bilir. Bu virüsü geçirdikten sonra eğer bebek birkaç ay hırlıyorsa, hırıltılı ve solunum devam ediyorsa zaten çoğu aile onu fark ediyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü kulağını yaslıyor bebeğin akciğerine ve diyor ki bizim kedi gibi nefes alıp veriyor. Ya bir hırıltı duyuyor.
Hı hı. Hırıltı oluyor.
Bazen de yani hiç kulağını yaslamadan aynı odada bile duyabiliyor bunu.
Hı hı.
Eğer bu kadar uzuyorsa, herhangi bir enfeksiyondan sonra her seferinde bebek hırlıyorsa veya da hiçbir enfeksiyon geçirmedi, geceleri öksürüyorsa, yani gündüz gayet normal ama her gece öksürüyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Veya da aileler şeyi fark ediyor, çocuk hiçbir şey yok ama evin içerisinde yürüyüp koşmaya başladığı zaman öksürmeye başlıyor.
Hı.
Yani bu mesela şeye gidiyorlar, oyun parkına.
Hı hı.
Tüm çocuklar oynuyor, koşturuyor. Mesela yalnızca bir tanesi öksürüyor her seferinde.
Hı.
Öyle bir durumda muhakkak akla astımı getirmek gerekiyor.
Alerjik astımı getirmek gerekiyor.
Evet.
Peki alerjik astım ve astım da farklı şeyler değil mi hocam?
Yani astımın da birçok tipi var. İşte mesela çok belirgin alerjenlerle oluşanlar var.
Hı hı.
Bir de tek başına astımı tetikleyen çeşitli faktörler de var. Mesela sigara çok önemli bir faktör ve ülkemizde de maalesef çok kişi sigara içiyor.
Hı.
Mesela anne karnında diyelim ki bebek, anne sürekli hamilelikte sigara içti.
Hı hı.
Doğumdan sonra da içmeye devam etti. Mesela bu bebeklerin astıma çok meyilli olduklarını ve akciğerlerinin de mesela nispeten daha küçük olabildiği ve hayat boyu astım şikayetleri çekebildiğini biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun gibi birçok faktör var. Mesela bebeklerin erken doğması veya da doğduktan sonra bir müddet küvezde kalıp oksijen tedavisi görmeleri veya da bebekken arka arkaya birçok RSV enfeksiyonu, bunun gibi bir de rinovirüs diye bir enfeksiyon var. Bu da gergedan virüsü diye hep bir müddet basında yer almıştı.
Hı hı. Evet. Duyarız, değil mi? Hı hı.
Mesela rinovirüs geçirmek böyle bir şeye yol açabiliyormuş.
Yani belirti biraz önce saydığınız alerjik astım belirtileri olmadan birdenbire astım şeklinde ortaya çıkabiliyor hastalık.
Evet, çıkabiliyor. Evet.
Peki alerjik astıma dönersek nedenleri nelerdir? Genetik ne kadarı genetiktir, ne kadarı çevreseldir? Çevresel nedenler nelerdir hocam?
Şimdi Genler çok önemli ama bir o kadar çevresel faktörler de önemli. Şimdi deniliyor ki annede varsa kız çocuğunda görülme ihtimali artıyor.
Evet.
Babada varsa da bir şekilde erkek çocuğunda görülme ihtimali daha çok artıyor. Ama çevresel faktörler de çok önemli. Mesela anne kiloluysa, özellikle hamilelikte çok kilo almış ve şekerle ilgili bir sorunu varsa bebeğin akciğerlerinde bir hırıltı duyma ihtimali artıyor. Aynı şekilde kız çocuk çok kiloluysa, aynı şey erkek çocuk için de geçerli aslında.
Evet.
Aşırı kilo da bunu arttırabiliyor.
Tetikliyor, öyle mi?
Tetikliyor. Beslenme çok önemli. Reflü gelişmesi çok önemli. Mesela bir çocuk zaten çok kiloluysa muhtemelen reflü de gelişiyor.
Hımm.
Veya da bir çocuk çok unlu, şekerli, çikolatamsı şeyleri, içecekleri, yiyecekleri tüketiyorsa bunlar da reflü yapıyor. Hem kilo aldırtıyor. Yine bu çocukta alerjik astım gelişme riski çok artıyor.
Yüksek.
Yani hiç tahmin edemeyeceğimiz mesela fazla miktarda sakız çiğniyor olması bile solunum yolunda alerjiyi tetikleyebiliyormuş.
Öyle mi? Ne kadar enteresan.
Sigara dumanına maruz kalması veya da çok işte maalesef hepimiz çok kalabalık büyük şehirlerde yaşıyoruz.
Kirli hava bir kere zaten, değil mi?
Kirli hava önemli bir şey.
Başlı başına bir faktör. Peki beslenme dediniz ya, son dönemde sır değil beslenmenin biraz daha doğaldan uzaklaştığı sonuçta. Peki ona oranla artış var mıdır görülme sıklığında alerjik astımın çocuklarda?
Şimdi şöyle, sıklıkta artış var ama diğer yandan da çok iyi ve etkili ilaçlar çıktı.
Hımm.
Bu nedenle astım nedeniyle hastaneye yatan veya da acile başvuran hastanın sayısı çok azaldı.
Hımm. Bu iyi haber.
Ya bu iyi haber.
Hı hı.
Yani ilaçlar, sürekli yeni ilaçlar da çıkıyor.
Hı hı.
Bir de belki de aileleri iyi eğitmek, o da çok işe yarıyor.
Evet.
Yani hastaneye yatan çocuk sayısı azaldı ama astımda tabii ki sayıda artış var.
Alerjik astımda artış var ama yani yoğun, ağır bir durumla karşılaşma ihtimalimiz daha düşük.
Evet, bayağı artış var.
Tedavilerden ve biraz önce bahsettiğiniz çevresel faktörlere belki biraz daha dikkat ediliyor olabilir son dönem. Peki kaç yaşta görülür en sık? Mesela yeni doğan döneminde de görülebilen bir rahatsızlık mıdır?
Şimdi yeni doğan döneminde bir bebek mesela prematüre ise veya da işte uzun bir müddet küvezde kaldıysa o bebeklerde solunum güçlüğü ve hırıltı duyuyoruz.
Hı hı. Hımm.
Ama astım diyebilmek için belli bir yaşı geçmesi gerekiyor ve belli bir süre geçmiş olması gerekiyor. Yani çünkü mesela bir bebek 4 aylıkken RSV enfeksiyonu geçirip bir ay hırlayabilir.
Hı hı.
Ama bu hırıltı 4-5 ayı bulursa o zaman diyoruz bu çocukta astım gelişme riski ileride yüksek.
Hımm. Hı
Sık sık arka arkaya her enfeksiyonda, geçirdiği enfeksiyonda bebek hırlamaya başlarsa, yani çünkü aynı enfeksiyonları birçok çocuk geçiriyor ve hırıltıyla geçirmiyor.
Hı hı. Hı hı. Bir de uzun sürerse?
Ve uzun sürmüyor. Yani arka arkaya ve böyle hep sürekli hırıltılı enfeksiyonlar geçiriyorsa muhakkak akla astımı getiriyoruz veya da aynı şekilde zatüre.
Hımm. Gelmeli. Hımm.
Çok arka arkaya biri sıklıkla zatüre geçiriyorsa diyoruz ki altta muhakkak astım gibi bir şey yatıyor olmalı.
Hımm. Hı hı. Peki hangi uzmana gitmesi lazım böyle bir durumda anne babaların?
Şimdi şöyle, eğer iyi bir çocuk doktoru varsa zaten alerjiyi, astımı çok kısa sürede aklına getirip gerekli ilaçları veriyor.
Hı hı.
Ama kontrol edilemeyen bir durum varsa, öyle bir durumda muhakkak akciğer doktoru.
Hı hı. Akciğer Göğüs hastalıkları uzmanı gibi birine gitmek lazım.
Yani çocuklar için evet akciğer doktoru var. Göğüs hastalıkları, evet, evet.
Peki tanısı nasıl konur? Mesela test yapılır mı? Yani sadece bu belirtilerden yola mı çıkılır? Nasıl yapılır, tanısı konur?
Çok iyi bir hikaye almak gerekiyor.
Hı.
Mesela bir çocuk koşturup oynarken öksürüyorsa akla muhakkak astım gelmeli.
Hı.
Veya da söylediğim gibi her gece çocuk öksürüyorsa, gündüz de gayet iyi, ateşi yok, hiçbir şey yoksa yine astım gelmeli. Veya da daha büyük bir çocuk, hasta değil ama sürekli balgam, yani böyle bir sekresyon durumu var, yine astım gelmeli.
Hı hı. Hı hı.
Veya da çocuk spor yaparken göğsüm sıkışıyor, rahat nefes alamadığımı hissediyorum, göğsüm ağrıyor diyorsa yine astım gelmeli.
Hı hı.
Ama diğer yandan da zaten dinlemekle çoğu doktor o hırıltı sesini hemen duyuyor.
Hımm.
Hani dinlerken çocuğu.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde aile de duyabiliyor. Yani
Bir nefes testi ya da başka bir çeşit testi var mıdır bu hastalığın?
tabii ki spirometre ve değişik solunum fonksiyon testleri var.
Hı. Hı hı.
Çocuğun akciğerinin kapasitesini de gösteriyor. Özellikle nefes alıp verirken ve özellikle verirken rahat verebiliyor mu?
Hı.
Onu ölçen, hani çok basit aletler de var.
Hı hı.
Yani üfleyebileceği.
Hı hı. Hı.
Bunlar da çok önemli tabii ki.
Hı hı. Peki akciğer hastalığı denilebilir mi? Akciğer hastalığı mıdır? Hangi organı etkiler alerjik astım en çok?
Ya en çok akciğeri etkiliyor. Çünkü şöyle düşün, yani bir atak esnasında akciğer kasılıyor.
Hımm. Hı hı.
Aşırı enflamasyon var, birçok balgam üretiliyor ve yeterince akciğere hava, oksijen giremiyor.
Hımm.
Yani vücutta bir hipoksi, hani oksijen düşüklüğü durumu oluyor.
Hı hı.
Ve eğer bu zamanla tedavi edilmezse akciğerde kalıcı bozukluklar oluşabiliyor.
Hımm.
Onun için muhakkak tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü Daha ilerleyen durumlarda kronik bronşit gibi, KOAH diye hep duyarız ya, akciğer yapısı bozuluyor ve akciğer genişliyor da zaten bir müddet sonra hani çok kronik durumda çocukların veya da kişinin göğüs kafesi daha büyük, yani ortalamadan daha geniş oluyor.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Peki tanı konuldu diyelim. Tedavisi nasıl yapılır? İlaç tedavisi mi uygulanır yoksa aşı tedavisi mi uygulanır? Nasıl yapılır tedavisi?
Şimdi çocukların hepsi alerjik değil ama yani astımın bir kısmı alerjik, bir kısmı da yani hem genetik faktörlerde hem de herhangi bir şekilde mesela soğuk havaya çıktığında gelişen, yani mesela soğuk su olabilir bu veya da tam tersine aşırı sıcak nem, bir kısmı tabii polen, bir kısmı evdeki işte aşırı nem veya da duvarlardaki rutubet, ev tozu, evet.
Hı. Hı hı. Hı. Toz belki, ev tozu bazen değil mi? Hı hı.
Yani mesela bir kısmında ev tozu olabiliyor.
Hı hı.
Tüm bunlar hani çok belirgin bir alerjen etken varsa alerji testleriyle ortaya çıkıyor bu.
Hı hı.
Ve belki de alerjiye karşı bir tedavi işe yarayabiliyor. Ama asıl en önemlisi çocuğun kronik enflamasyonunu azaltmak.
Hı hı.
Yani akciğerlerdeki aşırı reaktiviteyi halletmek. Yani dış etkenlere akciğerin bu kadar aşırı tepki göstermemesini sağlamak.
Hı.
Ve bu nedenle bir müddet çocuklara ağızdan genellikle inhalasyon yoluyla
Hı hı.
tedavi amaçlı enflamasyonu engelleyen kortikosteroid yani kortizon veriyoruz sprey olarak.
Hı.
Ve aileyi çok iyi bir şekilde eğiterek acil durumlar için, mesela diyelim ki çocuk öksürmeye başladı veya da hastalandı.
Evet, bir atak durumu oldu mesela, değil mi?
Evet.
Ağır bir durum oldu birkaç gün. Orada ekstra ne yapması lazım ailenin?
O zaman da ağızdan solunum yolunu genişleten spreyleri kullandırtıyoruz.
Hı. Yani atak durumunda kullanılan spreyler farklı, normal hastalığın tedavisinde rutin kullanılan spreyler farklı, öyle mi?
Normal zamanda evet. Spreyler farklı.
Peki yan etkileri var mı bu spreylerin? Uzun süreli kullanımlar duyuyoruz çünkü. Hani birkaç sene süren tedaviler duyuyoruz. Doğru mu? Bu tedavilerin bir yan etkisi var mı? Burada bir tedirginlik söz konusu çünkü anne babalarda.
Evet, çoğu aileler.
Ne dersiniz hocam?
Şimdi şöyle, kortizon deyince tüm aileler bir anda çok şey oluyor, irkiliyor.
Evet. Yani yetişkinler için bile kortizon dendiğinde mesela bir durup düşünülüyor ki çocuklarda ister istemez bir tedirginlik söz konusu olabiliyor.
Evet. Aileler çok irkiliyor. Hatta kortizonlu krem bile mesela bir şey arı sokuyor, sürdürtüyoruz.
Hı hı. Evet, doğru.
Herkes eyvah bu emilir, büyümesi olumsuz etkilenir.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ya en çok akla büyüme geliyor.
Evet.
Şimdi ağızdan kortizon verilmesi gereken Astmatik durumlar da oluyor.
Hı hı.
Mesela astım çok ağırsa veya da çok ağır bir atak geçiriyorsa öyle bir durumda biz ağızdan tablet ya da şurup şeklinde kortizon da veriyoruz.
Hı hı. Hı.
Bazen de iyi kontrol edilemeyen astımlar var. Aylarca kortizon vermek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Öyle bir durumda ağızdan verildiğinde ve uzun süre kullanıldığında işte kilo alımı, vücutta su toplanması, yüksek tansiyon, kan şekerini yükseltme
Hı.
gibi
Hı hı.
görüyoruz yan etkiler.
Yani kilo alımı gibi bir yan etkisi oluyor mu o inhaler dediğiniz?
Evet. İnhalerlerde değil de ağızdan tablet ya da şurup şeklinde uzun süre kullanımda.
Ağızdan alınan şurup ve tabletlerde mi oluyor? İnhalerlerde oluyor mu öyle bir şey?
İnhalerlerde böyle bir şey olmuyor. Çünkü inhalerlerdeki doz o kadar az ki ve yani neredeyse mikrogram düzeyinde ve direkt akciğere gidiyor.
Hı hı. Hı. Hı.
Ya oradanki emilim zaten deniliyor ki çocuk çok iyi inhalasyon yapmayı öğrense bile püskürtme yoluyla aldığı kortizonun ancak %10'u akciğere gidebiliyormuş, ulaşabiliyormuş.
Hı hı. Ulaşabiliyor. Hı.
Ve çoğu zaman da hatta çocuklar bunu çok iyi yapmayı da beceremediği için %5'i belki gidiyor.
Hı hı. Hı.
Ve o da zaten alınan nefesle geri veriliyor. Kısacası ağız yoluyla, sprey yoluyla alınanlarda veya da buhar yoluyla alınanlarda büyüme durması gibi bir yan etki çok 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 nadiren görüyoruz.
Hı hı. Tamam ama şurup hap olursa yine o da doktor kontrolünde tabii belirli dozlarda devam edeceği için değil mi?
Evet.
Biraz
Evet. Yani bir müddet çok ağır astmatik atak geçirdi ve 1-2 ay kortizon kullanması gerekti.
Hı hı.
O dönemde büyüme geçici olarak durabiliyor.
Hı hı.
Ama kortizon bırakıldığı zaman her şey eski yoluna dönüyor.
Hı. Hı. Anladım. Yani sonrasında devam ediyor.
Evet.
Büyüme korkulacak bir şey yok yan etki noktasında da.
Yok.
Tamamen tedavisi mümkün mü? Tamamen geçer mi alerjik astım?
Şöyle tamamen geçebilir ama yalnızca ilaçlar değil, ailenin ve çocuğun da çevresel faktörlerini düzeltmesi gerekiyor.
Yani ömür boyu dikkat edilmesi gereken bir hastalık mıdır alerjik astım? Diyelim tedavi edildi, herhangi bir belirti bir daha göstermedi ama yine de dikkat etmesi gereken durumlar mı vardır?
Evet, ya şöyle düşün. Mesela diyelim ki bir çocuk 6 yaşına kadar astım tedavisi gördü.
Hı hı.
Eğer kendine dikkat ederse %60 ihtimalle ileride astma ile ilgili bir derdi olmayacak.
Hı.
Ama şimdi aynı çocuk büyüdü ve çok kilo aldı.
Tekrar astımı geri gelir.
Geri gelir.
Veya da aynı çocuk sigara içmeye başladı, büyüdü, günde bir paket sigara içiyor, kesinlikle astımı geri gelir.
Hı hı. Hı hı. Geri gelir.
Veya da çok kötü besleniyor.
Hı hı.
Yani alerjiye yol açabilecek, reflüye yol açabilecek, mesela içki içiyor.
Hı hı.
Sürekli şeker ve karbonhidrat ağırlıklı paket gıdalarla besleniyor.
Hı hı.
Zaten bunlar reflü yapar, reflü olacağı için zaten astımı geri gelir.
Hı. Reflüyle çok bağlantılı, değil mi?
Çok, yani reflüyle, evet, yani reflüyle çok bağlantılı.
Sanki öyle anlıyorum. Devamlı. Hı hı. Hı.
Yani astımı tetikleyen çeşitli hastalıklar var. İşte onların başında hem bebeklikte hem erişkinde hep reflü bir numarada.
Hı. Hı. Peki alerjik astım durumunda bir de reflüye baktırmak doğru mudur? Önerir misiniz mutlaka?
Yani zaten bebeklik döneminde çoğu zaman buna muhakkak bakılıyor. Çünkü reflüden mi astım oldu, astımı reflüyü tetikledi ve muhakkak aileye verilen eğitimde reflü yapıcı besinler kesinlikle yedirilmiyor.
Hı hı. Hı hı. Yani beslenmeye de dikkat edilmesi öneriliyor zaten tedavi kapsamında anladığım kadarıyla.
Evet, mesela evet, yani mesela zaten eğer mesela bebekse ve astımı varsa, çok hırlayan bir bebekse hep önerilen şey sık besle, az besle, dik besle, yatar pozisyonda besleme.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani tam böyle reflü tedavisi aslında.
Tedavisi.
Evet.
Peki tedaviye rağmen ilerlediği olur mu?
Evet oluyor. Yani iyi kontrol edilemeyen astımlar oluyor.
Hı.
Ama
Ya mesela çevresel faktörlere de çok dikkat edildi.
evet.
Tedavisi de harfiyen uygulandı. Yine de yani vücuda ya da bünyeye bağlı olarak ilerleyebiliyor mu alerjik astım?
Evet. İlerleyebiliyor ama o tüm alerjilerle çok orantılı. Şimdi mesela bazı çocuklar var.
Hı.
Çocuklukta yalnızca astımı var.
Hı hı.
Başka hiçbir alerjik semptomu yok. Mesela örnek veriyorum, cildi çok iyi, hiç egzeması yok.
Hı hı. Evet.
Üst solunum yolunda sorunu yok, polipi yok, sinüziti yok, sık tekrarlayan kulak enfeksiyonu geçirmiyor.
Hı hı.
Geniz eti büyük değil, bademcikleri büyük değil. Yani çocukta yalnızca akciğer problemi varsa bu genellikle ilerlemiyor.
Hı.
Ama multi organda, birçok organda aynı zamanda alerjisi varsa, bir de astımı varsa bu çocuklarda astımın kalıcı olması ve daha kötüye gitmesini bekliyoruz.
Kontrol edilmesi biraz daha güçleşiyor mu?
Evet, kontrol edilmesi birazcık daha güçleşiyor.
Hı hı.
Peki, tamamlayıcı ve alternatif tedavilerden de bahsediliyor. Mesela işte akupunktur gibi bazen, biyorezonans gibi. Önerir misiniz bu tip tedavileri de?
Ya ben şöyle birçok şeyi öneriyoruz. Çünkü stres çok önemli bir faktör her yaş grubu için. Yani bebeklikte bile stres çok önemli. Mesela anne karnında strese maruz kalan bebek. Mesela annede düşük tehlikesi var veya da dış koşulları iyi değil. Mesela bu bebekler doğdukları zaman daha çok astım oluyormuş. Veya da çok zor doğum geçiren bebekler veya da doğum sonrası küvezde kalma. Yani stres o kadar önemli bebeklikte ve daha büyük yaşta da. Mesela diyelim ki sınav stresi, yani sınav, okul ve başka birçok stres çocuktaki astımı tetikliyor ve kötü olmasını sağlıyor. Bu nedenle hani çocukların stresini giderecek yöntemler astımını da %50 belki de tedavi ediyor. Nedir bunlar? Oyun oynayacak, hobileri olacak. İşte mümkünse spor yaptıracağız. Yani böyle ona daha ortam, evet, evet, çok çok olumlu bir katkı.
Stressiz bir ortam sağlamakta yine olumlu bir katkı sunuyor öyleyse tedaviye. Peki çocuklukta diyelim hiç böyle bir belirti olmadı, böyle bir teşhis konmadı ama ilerideki yaşta da çıkabiliyor mu? Mesela 10'lu 20'li yaşlarda da çıkabiliyor mu?
Ya astım aslında her yaşta ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Mesela çok yaşlılıkta bile ortaya çıkabiliyor.
Hiçbir belirti göstermeden mesela geliyor belirli bir yaşa kadar kişi ve çok ilerideki yaşta da ortaya çıkabiliyor, öyle mi?
Çıkabiliyor. Yani mesela biraz önce söylediğim gibi bir anda bir kişi çok kilo aldı.
Hımm.
Ortaya çıkabiliyor veya da doğumdan hemen sonra çıkabiliyor. Doğumdaki hormonal değişiklikler, tiroid mesela bir anda tiroid hormonu çok iyi çalışmamaya başladı.
Hımm.
Yine astımı tetikleyebiliyor bu.
Hı hı.
Yani hamilelik, hormonal değişiklikler, aşırı kilo alımı, yani bunların her biri astımı tetikleyebiliyor. Veya da bir kişi ağır bir stres geçiriyor. Diyelim ki eşini kaybediyor.
Hı hı.
Çok üzülüyor buna ve astım krizi geçirebiliyor. Yani evet, yaşamamış olsa bile evet olabiliyor.
Hiç o güne kadar yaşamamış olsa da o gün öyle bir tetiklenmeyle olabiliyor. Hımm.
Yani böyle bir çünkü sonuçta kronik enflamasyon
Hı hı. Peki çocuktur deyip, hani, hasta olur, iyileşir çocuklar deyip böyle önemsememek, erken tanı konulmasına ve tedaviye de engel olacağı için ileride daha ciddi hastalıklar olarak da karşımıza çıkabilir, değil mi?
akciğerinde olabiliyor.
Mesela hangi hastalıklarla karşılaşılabilir tedavi edilmezse alerjik astım en çok?
Yani en korktuğumuz şey kronik bronşit ve bir de KOAH dediğimiz hani obstrüktif akciğer hastalığı.
Hı hı.
Çünkü uzun vadede bu hem kalbi zorluyor Hem de ileride hani iyi nefes alamadığı için çok yorgun oluyor, çok sinirli oluyor, gece uykuları kötü oluyor.
Hı hı.
Yani hayatını hakikaten olumsuz bir şekilde etkiliyor.
Hı hı. Nefes almak çok değerli.
Yani nefes almak önemli bir şey, kesinlikle.
Oksijen yani en başta en temel vücudun gereksinimini yerine getiremiyorsa vücut tabii doğal olarak pek çok organda ileride etkileniyor.
Evet, evet, evet.
Bağışıklıkla bir ilgisi var mı hocam?
Ya bağışıklıkla tabii, çünkü sonuçta bağışıklık sistemi çok anormal, aşırı bir şekilde çalışırsa bu da akciğerin fazla miktarda tepki göstermesine, hani o konstrüksiyon, sıkışma, bronşlardaki daralma buna yol açabilmekte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bağışıklığı kuvvetli olan insanlarda daha çok görülür gibi bir bilgi doğru mudur öyleyse? Böyle bir bilgi var çünkü.
Ama bir de şöyle de, evet, yok, tam tersine de bir bilgi var.
Genellememek mi lazım yoksa?
Yani işte mesela hijyen teorisi var.
Hı. Hı hı.
Hijyen teorisinde şöyle bir şey deniliyor. Çok kalabalıkta büyüyen, mesela birçok kardeşi var ve işte çok erken yaşta yuvaya başlayan, çok sayıda mikropla karşılaşan çocuklarda astım gelişme riski veya da alerji gelişme riski bir miktar daha az.
Hı. Hı hı. Hı hı. Daha az. Bağışıklığı biraz orada desteklemek adına.
Hı hı.
Peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam son olarak?
Evet.
Vermek istediğiniz bir mesaj ya da?
Ya şöyle, aileler kesinlikle sigara içmeyecek.
Hı hı.
Ne hamilelikte ne sonrasında ve evin içerisinde.
Evet.
Bir de mümkün olduğu kadar sağlıklı beslenecekler. Çocukları çok steril büyütmemek gerekiyor. Çünkü aşırı steril büyütürsek, yani aman hiç evde toz olmasın, işte aman hiçbir kediyle köpekle oynamasın, mikrop kapar veya da ben bahçeye indirmeyeyim, toprakla oynamasın, kumla oynamasın, aman kirlenmesin, aman üstü başı kirlenmesin, meyveyi işte 1 yaşından önce çilek vermeyeyim, 1 yaşından önce onu vermeyeyim, bunu vermeyeyim, alerji olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani ne kadar çok sakınırsak o kadar çok alerjiyi davet etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani hem besin alerjilerini hem solunum alerjilerini. Yani biraz çocuğu rahat bırakmak, mümkün olduğu kadar sosyal ve böyle birçok çocukla bir arada.
Hı hı.
Mümkünse tabii şu korona biter bitmez çocukları oyun grubuna, işte hani yuvaya, oyun parkına, komşulara, evet.
Kreşlere göndererek bağışıklığını güçlendirmesini sağlamak. Çünkü koruduğumuzu zannederken aslında çocuğu zayıf bırakıyoruz bağışıklığını, değil mi?
Evet. Evet.
Bu tip önlemlerle, aşırı korumacılık ve hijyenle.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için. Bugün çocuklarda eğer erken önlem alınmazsa ciddi rahatsızlıklara yol açabilen ve sık karşılaşılan alerjik astım konusunu konuştuk. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin'di. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.